Selam, ben Batuhan. Bugün Weaponary'de işinize yarayacak güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında. Oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde ek bir desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Şimdi menüyü çalıştıracağız. Şöyle bir gelelim. Bu arada webcam'le menünün rengi aynı. Bu güzel bir denk geliş. Şöyle mouse iki olarak seçtim. Bunları açacağız. Zaten şurası aktif bir durumda. Ee, tamam, seni açalım. Team check dedim. Bu sayede takım arkadaşlarım gözümün önüne çıkmayacak. Bu daha rahat olmamı sağlar. Şöyle bir gelelim. Senin tipine tüküreyim. Aslında basit. Oyun bitti. Tamam, sıkıntı yok. Üzülmeye gerek yok. Aslında basit yapılı bir hile fakat işinize yarayacağını düşünüyorum. Gayet legit zaten. Bu arada hile donarsa, yani çalıştırdığınız zaman oyununuz donarsa birazcık ayarları düşük tutmaya çalışın. çalışın. Çok fazla ayar çalıştırırsanız bir tık donma olasılığı daha da artar. Şöyle oyun başlayana kadar Discord keseyim. Lan bunlar benim takım arkadaşım. <laughs> Kendi adamıma kilitleniyorum. E, F O V'un ayarını bir tık düşürürseniz alanınızda çok daha az insan olacağı için daha rahat bir şekilde insanlara kilitlenebilirsiniz. Tabii kilitlenme tuşunu benim gibi sağ klik değil de sol klikle yapabilirdiniz. Ee, tamamen sizin fantazinizle alakalı bir şey. Yani ben ona karışmam. Çok beni bağlamaz açıkçası. Lan ya dürbün açtım kazayla. Hay Allah. Kesinlikle F O V ayarlarını çok düşükte tutmanız daha sağlıklı olacak galiba. Ayıp lan sana. Ya bu silahla zaten yapılabilecek maksimum şey bu galiba. Şöyle bir gelelim. Ee, şunun ayarını düşürdükten sonra mouse buton bir yaptım. Hadi Allah kerim. <laughs> Çok iyi gibi ama kötü gibi de durmadan basmam lazım. Bakalım nasıl kriz geçireceğiz. Aslında çok daha iyi oldu. Evet evet. Ya şey olmak istemezsem, kilitlenmek istemezsem bir kez daha klik atacağım. Sonra ne oldu? Hop bitti gitti. Hop önüme bir kişi çıktı. Hop kilitlendim. Kilitlendim. Hop öldüremedim. Mal gibi kaldım burada. Oh my god. <laughs> Öyle adama kilitleniyorum. Abi ben bir çıkabilir miyim? Çok kalabalık. Aa, anam. Çok tuhaf şeyler dönüyor. Çok tuhaf şeyler dönüyor. Hile hemen hemen böyle. Ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Siz ayarları kendinize göre özelleştirirsiniz. Fazlasıyla da keyifli. Benim gibi ayarları çok fazla yapmayın. Yani çok <laughs> çok da sağlıklı olmayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Her gün yeni bir video paylaşmaya özen gösteriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.